Çocuklar, çocuklar, hadi uyanın, bugün okul var. Pamuk, Kestane, hadi çabuk uyanır mısınız? Uf, anne, biraz daha yatsak. Olmaz kızım. Anne lütfen biraz daha yatalım. Kızım okul var diyorum, sen anlamıyorsun herhalde beni. Uf, tamam anne, kalkıyorum. Kestane, Kestane kalk. Hadi kalksana. Ne var ne var? Okul var bugün, hadi kalk. Uf, tamam. Hadi siz de kalkın. Tamam abliş. Tamam abliş. Şuradan tabakları da alayım. Çocuklar şurada yer, tabakları da getir. Şu tabakları koyayım. Burada çocuklar yer. Şimdi bunları da koyayım. Tamam. Kızlar da şurada yer. Kızımı çağırayım da ekmek alsın bari. Efendim, ne oldu anne? Kızım kızım hadi ekmek almaya git. Anne ama bugün sıra bende değil ki. Kızım hadi dedim. Hemen gidip alıyorsun. Tamam anne. Bizim zamanımız hiç böyle miydi? Ekmek almaya hemen koşardık dışarı çıkmak için. Kedicik hadi kalk. Miau. Bugün maman benden. Yum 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 yum. Bu işte tamam. Herkese afiyet olsun.